Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere British Council nedir ve nasıl kullanılır onu anlatacağım. Birleşik Krallığın uluslararası eğitim ve kültürel fırsatlardan sorumlu en büyük organizasyonudur. 100'den fazla ülkede faaliyet gösteren kurumun merkezi Londra'dadır. Birleşik Krallık Dışişleri ve İngiliz Milletler Topluluğu Ofisi sponsorluğunda bir kamu iktisadi teşebbüsüdür. Ancak faaliyetlerin büyük kısmında hükümetten bağımsız hareket etmektedir. Kaynaklarının yaklaşık üçte biri devlet tarafından sağlanmakta, geri kalanı İngilizce eğitim ve seviye tespit sınavları gelirleriyle uluslararası ticaret faaliyetlerinden gelmektedir. British Council 80 yıldır Türkiye'de faaliyet gösteren bir firmadır. Bunun sayesinde böyle büyük bir firma İngilizce öğrenme kaynağına biz Türkler daha kolay şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi sizlere bu kaynaktan nasıl ücretsiz şekilde faydalanabiliriz bunu göstereceğim. British Council Türkiye kaynaklı web sitesine girdikten sonra ana sayfada karşımıza çıkan İngilizce öğrenin kısmına geliyoruz. Geldikten sonra ücretsiz İngilizce öğrenim materyallerine tıklıyoruz. Materyalleri kullanabildiğimiz bir alana götürüyor bizi. Burada ilk önce çocuklar için yapılmış Rimi ile İngilizce öğren kısmı var. Burada çocuklar için İngilizce öğrenmeyi eğlenceli kılması için kullanılan bir alandır. Burada 5'er dakikalık 26 bölümden ve şarkılardan oluşan videolar bulunuyor. Bir de uygulamalar var. Bize sunulan 4 tane ücretsiz uygulama var. Birincisi Learn English Grammar. Burada başlangıç düzeyinden ileri düzeye kadar binlerce soru içeren bir uygulama. Sounds Right var. Burada telaffuzumuzu geliştirmek için kullanabileceğimiz ücretsiz bir uygulama. Burada Johnny Grammar's Word Challenge var. 60 saniye içinde kelimeleri cevaplamaya çalıştığımız kelime haznemizi geliştirmeye yarayan bir uygulamadır. Burada Learn English Elementary Podcast var. Dinleme becerimizi ve kelime dağarcığımızı geliştirmeye yarayan bir uygulamadır bu da. Şimdi burada size web siteleri hakkında birkaç bilgi vereceğim bize ücretsiz sunulan. İlk önce aktivitelerle İngilizce. British Council'ın İngilizce öğrenmek isteyen yetişkinler için tasarlanmış ücretsiz web sitesi sayesinde İngilizceyi online olarak öğrenebilirsiniz. Sitede yüzlerce sayfa dolusu sesli ve görüntülü kaynak ve metnin yanı sıra 2000'in üzerinde interaktif alıştırma bulunuyor. Oyunlarla İngilizce. Bir yandan oyun ve fıkralarla eğlenirken bir yandan da İngilizce öğrenebileceğimiz bir alan. Ses ve görsellerle İngilizce. İngilizcenizi geliştirmeniz için çok sayıda sesli ve görsel içeriğe ulaşabildiğimiz bir alandır. Çocuklar için İngilizce.
İngilizce öğrenen 5-12 yaş arası çocuklar için tasarlanmış eğlenceli bir eğitim sitesidir. Gençler için İngilizce, 13-17 yaş arası gençlere göre tasarlanmış dil alıştırmaları, sınavlar hakkında yararlı ipuçları ve dil bilgisi ve kelime dağarcığı geliştirmeye yardımcı olan bir site. Mesleki İngilizce, mesleki İngilizcenizi geliştirmenize yardımcı olacak doğru kaynaklar daha çok burada bulunuyor. Futbol ile İngilizce. İngilizce öğreniyor ve futbolla ilgileniyorsanız Premier Skills English ile bir yandan İngilizcenizi geliştirirken bir yandan da Premier Lig takımları ve futbolcuları hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Buradan maçları takip edebilir, lig kurallarını öğrenebilir, oyunlar oynayabilir ve bilginizi ölçecek testler yapabilirsiniz. Şimdi burada ücretsiz kitlesel çevrimiçi açık kurslarımız kısmının ne işe yaradığını anlatıyorum. Burada kitlesel çevrimiçi açık kurs MOOC adında geçiyor. Farklı alanlarda öğrenmeyi destekleyen ücretsiz çevrimiçi bir kurstur ve bilgisayarı ile internet bağlantısı olan herkese açıktır. MOOC kurslarının amacı dünyanın farklı yerlerinden eğitimci ve öğrencileri bir araya getirebilmektedir. British Council tarafından sunulan MOOC kurslarına uzaktan ve çevrimiçi öğretim konusunda 40'ı aşkın yıldır hizmet veren Open University'nin sosyal öğrenme platformu Future Learn üzerinden erişilebilir. Platformda birçok alana yönelik MOOC kursları yer almaktadır. British Council kursu açılışından itibaren katılan 440 binin üzerinde öğrenciyle dünyanın en büyük MOOC kursu olma rekorunu kırmıştır. British Council olarak yakın zamanda dünyanın farklı bölgelerinden 1.4 milyon üzerinden kişiye MOOC kursu sunmuştur. Şimdi size The English Channel kısmında ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. The English Channel, interaktif videolar aracılığıyla İngilizce öğrenmenize ve kariyer becerileri geliştirmenize yardımcı olan ücretsiz bir çevrimiçi platformdur. Burada hemen deneyin kısmına bastıktan sonra burada Get Started basıyoruz ve karşımızda sayısız bir şekilde basıp izleyebileceğimiz ve öğrenebileceğimiz kaynaklar bulunuyor. Şimdi burada sizde English Score kısmında bunun ne işe yaradığını anlatacağım. English Score, İngilizce seviyenizi ölçmek için hızlı ve doğru bir testtir. Test, dil bilgisi, kelime bilgisi, okuma ve dinleme konusundaki yeterliliğinizi değerlendirir ve kişisel gelişim, seviyenizi bir işverene kanıtlama veya IELTS gibi bir sınava hazırlanmak için kullanılabilir. Burada iki platform üzerinden ulaşabiliyoruz, Android ve iOS için. British Council ücretsiz şekilde ulaşabildiğimiz kaynaklar bu kadardır. Ücretli kaynaklar ise maddi olarak yüksek paralar istendiği için maddi durumu iyi olmayanlar için en iyi seçenek ücretsiz kaynaklardır. Burada yine de size ücretli olan kaynakların fiyatlarını göstereceğim.
Burada Silver, Gold ve Platinum gibi 3 tane ayrı bir grup var. Bunların birisi 700, diğeri 1000 ve diğeri 1300 liradan oluşuyor her aylık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.